Ve dörde bir kalacağız herhalde. Evet, mükemmel. Sağ alttan minimap'e bakarsanız Napoli ile Marceau karşı karşıya geldiler. Neden yaptın diye sormuştum. Kaptanın emirleri böyleydi diyor. Kaptan da Patri. Marceau'nun hatasından sonra Patri de bir hata yapıyor. Ve Napoli'nin üzerine basıyor. Ve dört tane torpidonun dördünü de yiyor. Patri de battı. Biz B'yi ele geçirdik. Ve takımımızın son ümidi olarak biz kaldık. Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Normalde ara vermiştim gemi videolarına. Ama bir seyircimizden gelen klan savaşı isteğini geri çevirmek istemedim. Bugün bir İsveç klanına konuk oluyoruz. Yeni NATO müttefiklerimize konuk oluyoruz. Klan savaşları rastgele savaşlardan biraz farklı. Taktiklerin ve takım oyununun daha çok öne çıktığı bir oyun modu. Bakın hemen solda Kuken B dedi. Yani bana gitmem gereken yeri söyledi. Öyle zannediyorum. Küçük demek istedi sanırım. Küçük Murat Reis olduğu için nickimiz. Ee, yabancıların Türkçeyi telaffuz edememesine alışığız ama hani gözüyle gördüğünü de eliyle yazamamak farklı bir seviye. B'ye doğru gidiyorum. Kepi ele geçireceğim önce. Kepi ele geçirdikten sonra ortaya dönüp torpido atmaya çalışacağım. Plan bu en azından. Arkamda Marceau ve Des Moines da benle birlikte geliyormuş gibi görünüyorlar. Marceau B'ye giderken benim oraya gitmem son derece gereksiz. Ama ben bir paralı asker olarak katıldığım için bu oyuna hali hazırda uygulanan klan taktiklerine de riayet etmek durumundayım. B'ye doğru giderken biraz kanal hakkında konuşalım. Ee, video atma sıklığımız e, epey seyrekleşti. Bu tabi biraz akademik hayata döndüğümüzden mütevellit. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Ama bir de başka işlerle de uğraşıyoruz. Mesela kendi oyunumuzu yapıyoruz. Bunu yine kanalı takip edenler biliyorlardır. Onda epey bir mesafe kaydettik. Ama biz mesafe kaydettikçe daha fazla mesafe almamız gerektiğini keşfediyoruz. O yüzden e, sıkı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ama yakın zamanda e, size oyunla ilgili bir içerik sunamayacağız. Bunun dışında kanala ilk attığımız video olan Suzerain'in bir D L C'si çıkacak Mart ayında. Onu oynamaya gayret edeceğiz. Faruk'la konuştuk bunu. O da kendi meşgul programından zaman ayırıp
Deactivated.
Benle birlikte bu videoları çekecek. B'yi ele geçirdik. Üzerimizde saptandı var. Öne doğru basıp D D'yi açmak istiyorum. Somer sağda olduğuna göre muhtemelen Hayate bizim önümüzde. Hemen adanın arkasında diye düşünüyorum. Porto Rico'yu bu arada spota aldık. Patri'nin açısı çok iyi ama pek bir ateş gitmiyor. Ateş edildi önümüzden Hayate.
Torpedoes direct front.
Bir kere ateş ettim. İkinciyi etmeyeceğim. Çünkü ikinciyi edersem zaten vuramayacağım. Ama Porto Rico beni görmüş olacak bu sefer. Radar geldi. Hemen şu adanın arkasına geçip fazla hasar almamaya çalışacağım. Adanın sağından çıkarsam Hayate'nin torpidolarını yerim. Solundan çıkarsam Napoli ile Porto Rico beni vuracak. Radar bitene dek burada mahsur kaldık. Hareket edersek hasar yiyeceğiz. Şu an vuramıyorlar bizi. Porto Rico sanırım radar süresini yükselten kaptan yeteneğini ve yükseltmeyi de almış. Spot'tan düşmeyi başardık. Şimdi yavaşça geriye doğru çekilebiliriz. Bu arada Stalingrad'ımızı kaybettik. Schlieffen öne doğru bastı. Schlieffen ikinci gemiyi de batırdı. Herhangi bir gemi batırmadan iki gemimizi kaybettik. Maç iyi başlamadı bizim için. Porto Rico'ya doğru torpido atmak istiyorum. Ama buradan çıkınca spota girmeyeceğimden de emin olmak istiyorum önce. Çünkü solumuzda da Napoli var. Napoli ikincileri bizim için ölümcül olacaktır. altı nokta bir benim tespitim. Porto Rico bize şu an altı nokta beşte altı nokta altıda geriye doğru gidiyor. Şimdi çıkıp torpidolarımı atabilirim. Herhangi bir mahsur yok. Bu arada Schlieffen battı. Durumu biraz daha dengelemiş olduk. Torpido Reload Booster'ımı kullanıyorum. En son gelen e, yamayla, en son gelen update'le artık sisle Torpido Reload Booster arasında seçim yapmak zorunda değilsiniz. Yani Hayate'ye bir buff geldi. Ben de zaten o yüzden seçtim. Bugün Hayate ile oynuyorum. Burada duramayacağım çünkü Napoli öne doğru basıyor. Normalde Marceau'nun adanın dibine gidip ona doğru rush atması gerekiyor. Ama Marceau biraz e, Yani Marso iyi bir oyuncu değil.
Torpedoes direct front.
Bunu maçın ilerleyen safhalarında da göreceksiniz. Porto Rico'ya bir isabet vurduk. İki torpidomuz daha vuracak gibi görünüyor. Evet, toplamda üç tane torpido vurduk.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Ve canını on dört bine kadar düşürdük.
All stations, concentrate fire on the target.
Radarını kullandı. Ama zaten tam sınırındayız. on kilometre radarın uzunluğu. on nokta bir olduğumuz zaman spottan düşeceğiz ve düştük.
Concentrate fire on the enemy warship.
Ama bu sefer yüzeyden spota girdik. Hayate. Hemen sisimi basıyorum.
Generator started.
Çünkü üç geminin ortasında gibiyim. Hasar almak istemiyorum. Bu arada Hayate'ye gayet iyi hasar vuruyoruz. Napoli'nin ikincilerinden hasar yesek de.
Problem solved, sir.
Sisim içinde durmuyorum hiçbir şekilde. Çünkü Hayate'nin torpidoları gelecektir.
Smoke screen set. The enemy is about to win.
Unutmayın, sisler torpido magneti gibidir. Torpido mıknatısı gibidir. Sisin içinde duranlar torpidoyu öldürürler. Hayate geri döndü. Artık ikimizin de sisi yok. İkimizden biri batana dek düelloya devam edeceğiz. O bize çok iyi vuramıyor. Biz ona gayet yüksek hasar vuruyoruz. Ve Hayate'yi batırdık. Şimdi hayatta kalabilecek miyiz? Napoli hemen arkamızda. Solumuzdan da Porto Rico ateş ediyor. Ve işin kötü tarafı sağ tarafımızda da bir Moskova var.
Engine boost activated.
Moskova'nın radarı on iki kilometre. Yani radarı kullanmamışsa daha önce bizi spotta tutabilir. Bu da Napoli'nin bizi bitirmesine yol açabilir. Spot'tan düştük. Moskova'nın radarı yok. Güzel. Burada C noktasını ele geçirelim. Hiç kepimiz kalmadı. Düşman tüm keplere sahip ama C'yi ele geçireceğiz. Bu arada da gemi üstünlüğünü ele geçirdik. beşe üç. Kötü bir başlangıç yapmıştık ama toparladık gibi. Buradan hemen sola doğru devam ediyorum. Porto Rico'yu spota alacağım. Chat'ten de Patri'ye yazıyorum. Porto Rico'yu spotlayacağım. Ona ateş et diyorum. Çünkü Porto Rico düşerse hem A'yı ele geçirebilirim hem B'yi ele geçirebilirim. Zaten puan olarak gerideyiz. Porto Rico öne basıyor. Sağ ve solu olmak üzere biraz önüne ve biraz arkasına attım torpidolarımı. Düz devam ederse bu torpidoları yiyecektir. A'ya doğru hemen gitmiyorum. Şu an zaten Porto Rico'nun radar menzilindeyim ve canımız üç bin beş yüz. Bu bir Porto Rico salvosuna ölebiliriz demek. Batabiliriz demek.
Torpidolar gayet iyi gidiyor. Sanırım batıracağız. Marceau da Moskova'yı batırdı. Şu an dörde ikiyiz. Ve dörde bir kalacağız herhalde. Evet, mükemmel. dörde bir durumdayız. Şu an A'ya dönüp A'yı ve B'yi almak için önümüzde hiçbir engel yok. Bu arada Napoli Des Moines'u batırdı. üçe bir kaldık.
Engine boost deactivated.
Ama problem değil. Puanlar birbirine yakın. Patri'nin de Napoli'yi batırabiliyor olması lazım bu mesafeden. Durum iyi gözüküyor bizim için. Ama bakalım. Yani şu an galibiyet bizim elimizde gibi görünüyor. Napoli'nin yirmi bir K canı var. Bizim üç tane gemimiz hayatta ve en kuvvetli gemimiz, Battleship'imiz yaklaşık kırk dokuz K cana sahip. Ben A'ya gideceğim. Marceau'nun kaçması gerekiyor. Napoli'ye yakalanmaması gerekiyor. Buraları biraz hızlandırmamızda bir problem yok. Bir şey kaçırmış olmayacağız. Evet, A'ya girdim. Napoli'nin on beş K canı var. Patri can basıyor elli bir K'da ve Marceau ve ben hayattayız. Yani buradan maçı vermemiz artık çok zor. Ama bakalım neler olacak. A'yı ele geçirmek üzereyim. Buradan hiç Napoli ile uğraşmadan direkt B'ye gireceğim.
Engine boost activated.
Sağ alttan minimap'e bakarsanız Napoli ile Marceau karşı karşıya geldiler. Napoli iki bin beş yüz canıyla intihar etti. Ve burada biraz sinirim bozuluyor. Niçin bunu yaptın dedim. Çünkü yapmaması gerekiyordu. Çünkü bir gemi battığı zaman hem bizden puan eksiliyor hem onlara puan ekleniyor. Şu an aramızdaki fark sekiz yüz elliye beş yüz elli civarında. Neden yaptın diye sormuştum. Kaptanın emirleri böyleydi diyor. Kaptan da Patri. E, Patri'yi komuta eden oyuncu taktiğimizi belirliyor ve kimin nereye gitmesi gerektiğini söylüyor. Zaten benim dışımdaki tüm oyuncular bir Discord kanalında sesli olarak birbirleriyle irtibat halindeler. Ben girmek istemedim. Azer Bülbül dinlemeyi tercih ettim. Marceau'nun hatasından sonra Patri de bir hata yapıyor ve Napoli'nin üzerine basıyor. Ve dört tane torpidonun dördünü de yiyor.
Tabi hata burada bitmiyor. Napoli bir de öbür tarafını dönüp öbür tarafından torpido atacak. Evet, Napoli'nin torpidoları Patri'ye doğru gidiyor. Patri de battı. Biz B'yi ele geçirdik. Ve takımımızın son ümidi olarak biz kaldık. Şimdi Napoli'nin en son gördüğümüzde beş bin canı vardı. Can basması varsa onu yaklaşık on iki bine on üç bine kadar çıkaracaktır. Ee, Napoli ile bir ana top savaşına girdiğimiz zaman kaybedeceğiz.
Engine boost deactivated.
Kendisini torpido vurmamız lazım. Ama C bölgesinde de çok fazla ada var. Torpido vurmamız imkansız. Yani dörde karşı bir kalmışken nasıl bire karşı bire çevirdi bu maçı anlamak mümkün değil. Ama yine de kaybetmiş değiliz. C'ye gireceğim. Ben C'ye girdiğim zaman rakibin puan almasını engelleyeceğim. Ve bizim puanların rakibin puanına yaklaşmasını bekleyeceğim. Yaklaştığı zaman C'den çıkıp kaçmayı planlıyorum güvenli bir şekilde. Napoli biraz oyuncuysa buna izin vermeyecektir. Beni C'den dışlamaya, beni C'den ittirmeye çalışacaktır. Bakalım ne olacak. Bu arada chatten özür diliyorlar ama ne fayda. Yani dörde karşı bir kalmışken zaten kazanmışız diye düşünmüşler.
The enemy is about to win.
Ufak bir glitch oldu bu arada. Arka planda çok fazla uygulama çalışıyor. Cap'e girdim. Ve şu an bekliyorum. Napoli cam basmış ve on bin beş yüze çıkartmış. Şimdi Napoli muhtemelen oradan çıkıp üzerime doğru gelecektir. Ben sis basarsam ve onun bana ateş etmesini sağlarsam o beni göremeyecek ama ben onu görebileceğim. Galibiyet için tek şansımız bu. Sağdaki adaların oraya doğru geçmeye çalışsam bile beni gördüğü anda tek salvoda batıracaktır. Evet, altı nokta üç sisimi bastım.
Generator started.
altı nokta birden tespite girdim. Ateş ediyorum. O da bana ateş ediyor. Tam planladığımız gibi oldu her şey. Sağlam bir hasar vurdu ama şu an bizi göremiyor. Biz onu görebiliyoruz.
Problem solved, sir.
Süper Structure'ına ateş etmeye çalışıyorum. Ama genelde delemeyen isabet vuruyoruz. Toplarımız hep kırılıyor. Bize bir isabet daha kaydetti. Canımız altı yüze kadar düştü. Biz de ona isabet kaydediyoruz. Canı üç binlerde.
Üzerinde bir de yangın çıkarttık. Kim kimi alacak? İlk biz onu batırdık. O da bizi batırdı ama ne gam? Çünkü biz onu daha önce batırdık ve oyunu çevirmiş olduk. Evet arkadaşlar, mükemmel bir maç oldu. Son saniyeye kadar kimin kazanacağı belli değildi. Zar zor da olsa maçı döndürmeyi başardık. Ve klan savaşlarında hepinizin de bildiği üzere çok fazla Free X P ve Base X P kazanıyorsunuz. Ben de bayrakları ve bonusları fulllemiştim. E, otuz bir bin beş yüz kadar Free X P kazandık. bir milyon dört yüz bine yakında kredi kazandık. Takım sıralaması olmuyor klan savaşlarında. Kazanan takımın hepsi iki bin beş yüz Base X P alıyor. Kaybeden herkes iki yüz elli Base X P alıyor. Hayate'yi batırdık. Sonra Porto Rico'yu tek başımıza harcadık. Sonra döndük. Bir de Napoli ile kapıştık ve takımımıza galibiyeti getirdik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.